İyisin kardeş.
İyiyim abim, sen nasılsın? Nasıl oldun?
Vallahi ben de iyiyim. Mutlu oldum çok şükür. Böbreği verene de teşekkür ederim. Tüm ekibe de teşekkür ederim. Birlikte gezeceğiz, tozacağız, çalışacağız inşallah.
İnşallah onlar da olacak. Hayatımız yeniden başlayacak.
İnşallah buradan çıkınca ilk işimiz 6 ay boyunca kendimize dikkat etmek.
Evet, aynen.
Ondan sonra çalışabilmek.
Düzenli.
Kasık fıtık ameliyata giderken orada beni yönlendirdiler. Dedi böbreklerinde sorun var.
Hı hı.
Ondan sonra Ümraniye'de yattım. Liseden sonra önce biraz çalıştım.
Hı hı. Ne iş yapıyordunuz?
Ondan sonra hastaneye başladım. Çok zorluydu yani. İlk başlar zorluydu. Sonra alıştım yani diyalize.
Hı hı. Sonra başladı diyalize.
Ben 20 yaşında girdim. O da 20 yaşında başladı.
Hı hı. Hı hı.
Yani o 10 sene, ben 12 sene diyalize başladık. Tabii bu durumda kardeşime yardım ettim.
Hı hı.
Yani çok şey yapma yani pozitif ol falan. Yani geçer bunlar, kayıt olalım diyalizden kurtulabiliriz zamanla falan. Birlikte beraber şey yaptık yani oraya buraya hep birlikte takıldık.
Hı hı.
Yani hep pozitif olmaya çalıştık. Bir gün iyileşeceğimize inandığımız için sabırla bekledik. Yani eve gidince ilk damacana suyu içmek. <laughs> Böbreği veren kişiye öncelikle teşekkür ederim. Allah rahmet eylesin. Yakınlarına sabır versin inşallah. Tüm doktorlara ve hemşirelere, personellere canı gönülden teşekkür ederim. Çok yardımcı oldular. Ve cici <laughs> ve bebek gibi bana baktılar. Teşekkürler ederim hepsine.
Abim diyalize girdikten sonra ablamla beraber dedi, bir seninkine de bakalım dedi.
Hı hı.
Sonra gittik hastaneye. Sonra benimki de öğrendik. Böyle diyaliz gerektiğini öğrendik.
Hı hı.
Önce ilaç falan verdiler. Olmadı. Ondan sonra diyalize girdim. Bu hastalığı da hiç hissetmedim. Hissetmeden geldi. Bekledim işte, umut sonra da gerçekleşti.
Hı hı. Birlikte giriyordunuz diyalize.
Evet, birlikte geliyorduk, birlikte her yerde geziyorduk.
Şimdi birlikte sağlıkla çıkıyorsunuz. Hı hı. Ben söylüyorum.
Şimdi nakil olduktan sonra her şey yeniden başladı hayatım. Çok iyi oldum.
Hı hı.
Hiç nefessiz kalmadım, yorulma olmadı.
Hı hı.
Ayağımda şişiklik falan da olmuyor. Çok güzel bir şey. Su içmek güzel bir şey ya.
Hı hı.
Kaç 10 senedir içemiyordum güzel. Su içtikçe daha güzel hayatım başladı.
Böbrekleri olmadığı için yani var ama var olan böbrekleri hasta olduğu için değil mi?
Kilo alınca da nefes alamıyordum.
Nefes alamıyordu. Kilo alınca nefes alamıyordu. Sezer ve Cüneyt bize bakanlık tarafından gönderilen aday listesinde iki kardeşin de adı vardı. Ve biz normalde bir böbreği takarken adaylardan bir tanesine bir de yedek aday belirliyoruz ki ameliyatta bir problem olursa yedek adayı çağırıp, çünkü bazen vasküler, damarsal problemler olabiliyor. O akşam da tabii ki önce ilk sırada Sezer vardı, Cüneyt vardı, pardon karıştırıyorum, Cüneyt vardı. Cüneyt'in ismi öndeydi. Ama biz odaya geldiğimizde hani ikisi de birbirine ben almayayım sen al, sana taksınlar böbreği diyorlardı. O sırada ikinci böbrekle ilgili de sistemde yine doku uyumundan dolayı onu da bize bıraktılar. Dolayısıyla onu bilmiyorlardı. Biz de son anda öğrendik. O Cüneyt ve Sezer'in böyle birbirlerine böbreği ikram etmelerini yaşarken biz de ikinci böbreği de size takacağız deyince iyice bayram havasına döndü ortalık. O yüzden onlar da çok mutlu oldular. Böylece bir kadavradan iki kardeşe mucizevi bir şekilde, bu çok sık rastlanan bir olay değil, İki kardeşe de başarılı bir şekilde o akşam peş peşe böbrek nakillerini gerçekleştirdik. Şimdi bu özel bir şey, genetik bir hastalık, Alport sendromu dediğimiz bir durum. Ama sonuç itibariyle bir takım komponentleri var ama bizim için en büyük komponenti böbrek yetmezliği olan kısmı. Biz de o kısmının tedavisi için böbrek naklini gerçekleştirdik. Ülkemizde böyle binlerce insan nakil bekliyor. Sadece böbrek nakli değil, karaciğer, akciğer ve kalp nakli bekleyen hastalarımız var. Dolayısıyla zaten böbrekte hemodiyaliz olayı olduğu için bekleme süreleri tedavide mümkün ama karaciğer ile son dönem karaciğer yetmezliğinde, akciğer yetmezliğinde ve kalp yetmezliklerinde durum daha da ciddi. Dolayısıyla hani özellikle onlara kadavradan bağışın daha önde olması gerektiği ortada. Yine böbrek için de aynı şey tabii ki. Ama ülkemizde maalesef canlı vericilerden yapılan nakiller daha çoğunlukta olduğu için biz de bunu vurgulayıp kadavradan bağışı, yani beyin ölümü gerçekleşmiş kişilerden bağışı artırmamız gerekiyor. Bu konuda halkımızın bilinçlenmesi, biraz daha Empati yapması gerekiyor aslında. O yüzden hastalarımızı buraya çıkarıyoruz. Onların neler yaşadıklarını, neler hissettiklerini, bu işin maddi manevi hakikaten çok şey var. Ülkeye de faydası var. Dolayısıyla bunu vurgulamak istiyoruz.